Şimdi bak. Başarılı olma yolu ne?
Soru çözmek.
Başarılı olma yolu.
Ders çalışmak.
Başarılı olma yolu. Bak konu tekrarı.
Evet.
Bak başarılı olmanın yolunu anlatıyorum. Konu tekrarı yapacaksın. Şu senin yaptığın A4'lere yazıp sonra deftere geçirme çok iyi.
Deftere geçirme. İyi mi hocam konu?
Bundan bak kesin başarılı olursun. O netleri yapıyorsan bunun sayesinde de olabilir. Soru çözme akabinde.
Eksik.
Soru çözme eksikse soru çözeceksin. Sonra soru çözdükten sonra yapılmayanların tekrar üstüne gideceksin. Onları çözmeye çalışacaksın. Tamam? Yani konu tekrarından sonra soru çözeceksin. Yapamadıklarını bir daha uğraşacaksın. Bir daha uğraşacaksın. En son böyle 1, 2, 3 soru olunca bir bilene soracaksın. Tamam? Hatta o soruları kendin yaparsan ve bayağı bir uğraşıp yaparsan büyük bir haz alırsın. Ve daha çok çalışasın gelir. Kazanmaya daha yakın olursun. Anladın?
Hı hı.
Sonra anlatılacak konuya çalışırsın.
Hocam peki tekrar?
Konu tekrarı da
Hayır, testleri zaten şeylere bölüyoruz.
yani konu tekrarı da bu şekilde tarama, yani bir tarama şeklinde denemeler var.
Deneme.
Hani 40 tane.
Branşlara.
Mesela branş denemesi alıp çözebilirsin.
Hocam bunu çekeyim mi?
Başarılı olma yolu bu. He? Yok şu an
Fotoğraf.
bunu yaptıktan sonra sınavlarda mesela sınavlarda niye başarılı olamıyoruz?
Niye?
Şimdi sınavlarda nasıl başarılı oluruz ya da? Sınavlarda başarılı olamama nedenlerini yazıyorum bak. 1. Ne? Soruyu çözememe. Doğru mu?
Deneme eksikliği.
Soruyu çözememe ya. Soruyu çözemiyorsun. Çözememe. Tamam.
Konu eksiği.
İkincisi? Hı?
Konu eksiği.
Yani o da olabilir. İkincisi ne?
Heyecan.
İşlem hatası.
He.
İşlem hatası. Heyecan olmayan bir sınav olmaz. O heyecanla zaten netleri yapıyorsun. Heyecansız girdiğin zaman zaten bir amacın yoktur zaten, anladın? Bir amacı olan insanın heyecanı olur. İşlem hatası. İkincisi bu. Üçüncüsü ne?
Sınava girmeme.
Yok. Tuzak sorular.
He.
Tuzaklı sorular. Nasıl oluyor de?
Yani baba sorular.
Yok. Tuzaklı sorular kolay da olabilir.
Ha.
Tuzağa düşürmek için Hem tuzaklı cevap oluyor hem de gerçek cevap oluyor şıklarda.
Peki onu nasıl aşarız? Çok soru çözmek.
Evet, onu tabii ki canım. Onu çok soru çözmekte de olmayabiliyor o işte. Onu bak şimdi birincisi halledilir. Neyle halledilir?
Soru çözer.
Soru çözerek halledersin. Yani ikincisi soru çözdüğünüzde zaten kendiliğinden düzelen bir şeydir.
İkincisi halledilemez bir tek.
Onun düzelmesi için uğraşmazsın. O kendiliğinden düzelir zaten. İnsan hatası her zaman olur. Onu minimuma indirmek gerekir. Üçüncüsü çok zor. Üçüncüsünü nasıl aşarsın? Yani bir hayvan, bir doğada yaşayan bir canlı tuzağı görür, hisseder. Onun hissiyatı vardır. Mesela bir aslan ceylanlara saldıracaktır. Ceylanlar hisseder böyle en hafif şeyde. Kaçarlar. Ya, kaçamayan da var tabii. Yani birisi ceylanları uyaracak. Ya da tuzağa düşüren hayvanları. Doğadaki canlılar işte denizlerde de aynı şey oluyor. Tuzağa düşenler gidiyor. Onların biri tarafından uyarılması lazım. Ama hayvanlarda böyle bir hissiyat var. İnsanlarda o yok da. Biz kolayca tuzağa düşebiliyoruz çünkü.
İçgüdü.
Beynimiz hayvanlara göre daha gelişmiş, düşünebiliyoruz. Ama hissiyatımız çok az.
İçgüdü mü?
Yani hissiyatı olan, sezgileri yüksek olan insanlar zaten biz ne diyoruz? Üstün insan.
Ben.
Onlar da çok nadir. Sen mi? Evet. İnşallah. Ya o zaman tuzağa düşmemek için ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Senin dediğin gibi çok soru çözeceksin. Ama yine de düşüyorsan bazı sorularda ne yapacaksın? Biri seni uyaracak. Ha?
O soruları şey mi yapacağım? İyi mi belleyeceğim? Mantığını
Tabii o sorulara daha önem vereceksin. İşte yıldız koyacaksın. Ne bileyim şey yapacaksın. Efendim ayıracaksın.
Mantığını.
Onların üstünde bir daha çalışacaksın. Beynini sürekli geliştireceksin tuzağa düşmemek için. Yani ormanda yürürken tuzaklara düşmezsen ilerlersin yani. Yoksa yem olursun yani. Bu tuzaklı sorular her sınavda var. Her test kitabında var. Bu tuzaklı sorulara düşmezsen yani iyi bir sonuç elde edersin yani o sınavda. Çünkü işlem hatası olsun, soru çözememe olsun onlar giderilebilir. Ama tuzak bir türlü giderilemiyor. Öğrenci düşüyor yani. Değil mi? Ve bu konuda işte bir bilenin sen uyarması lazım. Bu soruları şöyle çözeceğim. Bu sorularda şu tuzağa düşmemek için şunu yapmalı falan filan. Bunları söylemesi lazım birisinin. Ya da sen artı şöyle de diyebiliriz. Yani biri söyleyecek, artı sen üstünde buna benzer soruları çözeceksin. O zaman başarılı olursun. Yani tabii ki her şeyden önemlisi şu olmalı. Ne olmalı? İlk önce şu olmalı. İstemen lazım. Kendini hemen dene. İstediği zaman diyoruz. Bu plan dahilinde çalışmalarımızı yapıyoruz.